Tarif Sokağı'ndan pratik ekler pasta tarifi. Öncelikle bir buçuk su bardağı sütü ve bir tatlı kaşığı saf vanilyayı orta ateşte karıştırıyoruz. Bir yumurta sarısını ve yarım su bardağı şekeri iyice çırpıyoruz. Süt, vanilya karışımımızı kaynamadan ocaktan almalıyız. Yoksa yüksek sıcaklığıyla yumurta sarısını bozabilir. Bir kaşık aldığımız süt vanilya karışımını şeker yumurta karışımına ekleyip yediriyoruz. Daha sonra yarım su bardağı unu, iki yemek kaşığı nişastayı da karıştıra karıştıra ekliyoruz. Son kez süt vanilya karışımından bir kaşık alıp tekrar yediriyoruz. Karışımımızı tenceredeki süt vanilya karışımına ekleyip karıştırıyoruz. Ocağa aldığımız karışımımızı muhallebi kıvamına gelene kadar sürekli karıştırıyoruz. Muhallebi kıvamına gelen kremamıza yirmi gram margarin ve yarım su bardağı pudra şekerini de ekleyip son kez karıştırıyoruz. Kremamızın üstünü streçleyip soğumaya bırakıyoruz. Eklerimizin üstü için bir paket çikolatalı sosu ve iki su bardağı sütü koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz ve koyulaşan sosumuzu da soğumaya bırakıyoruz. Yarım paket kedi dilimizin tek yüzünü bir iki saniye sütte tutup borcamımıza alıyoruz. Hazırladığımız pastacı kremasını ıslattığımız kedi dillerinin üstüne sıkıyoruz. Diğer kalan kedi dillerimizin tek yüzünü de bir iki saniye sütte tutup kremamızın üstüne koyuyoruz.
Son işlem olarak da hazırladığımız çikolata sosunu kedi dillerimizin üstüne döküyoruz. Pratik ekler pastamız hazır. Servis öncesinde üç dört saat buzdolabında tutmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız YouTube kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.